Bartın'a doğru otostop macerası başlasın. <laughs> Durdurduk. Yolumuz uzun. Evet Ramazan abi. Nasıl gidiyor? Durumlarımız nasıl?
Allah'a çok şükür.
Evet.
Her şey.
Anlat bakalım yolculuk. İkimiz bir yolculuğa çıktık. Sana eşlik ediyorum. Kendini nasıl hissediyorsun?
Allah'a çok şükür. İyiyim. Ben de seninle tanıştığıma memnun oldum.
Teşekkürler.
Seni Kastamonu Pınarbaşı Karabük arasında, yani bizim halkımız iyidir aslında ama şimdi kimin ne oldu, bir virüs davası var, yani ormanlar yanıyor, anlatabiliyor muyum?
Evet. Evet. Üzücü bir durum.
Yani şimdi hani halk biraz da yol kenarındakileri bu yüzden almak istemiyor, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yoksa seni ben bak şu anda Kastamonu'ya işe gidiyorum. Normalde seni gerçekten samimi söylüyorum, atıyorum ilçeye Eflaniye'de bırakabilirim.
Şanslıyız. Karabük Eflan ilçesindeyiz. Bir şans daha alıyorum. <laughs> Karabük'e doğru yolda tanıştığım, benim gibi gezgin olan, arabasıyla gezen, arabada uyuyan, doğayla iç içe olan Murat Hocam'la tanışıyoruz. Evet Murat Hocam.
Merhaba.
Kendini nasıl hissediyorsun?
Çok iyi.
Harikayız.
Gezmek huzur veriyor.
<laughs> Çok güzel. O da geziyor, ben de geziyorum. Onun da gezi programları var. Birlikte birbirimize sohbet ve bilgi dayanışması içerisinde bilgi veriyoruz. Harika bir yolculuk. Tekrardan teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Murat Hocam'la Safranbolu'yu geziyoruz. Nasıl hissediyorsun kendini?
Çok iyi. Çok güzel yerler.
İyi geldi değil mi?
Aynen.
<laughs> Kuş bakışı açısıyla Safranbolu.
Yalnız bırakıp gitme bu akşam yine erken.
Herkese günaydın. Evet hocam, yolculuğumuz nereye?
Bartın'a.
Hadi bakalım Bartın'a gidelim.
Çok güzel.
Evet. Kuş Kayası. Milattan sonra 41. yıl. Yapılan desen ve esere bakar mısınız? Oyuk yapılmış. Normalde giriş yasak. Önüne tahta koymuşlardı. Bu yolu merak ettiğim için yürümek istedim. Gerçekten çok güzel.
Söylediğim gibi otostop her zaman bizler için şanstır. Ben de yaklaşık 2 gündür Kastamonu şehir dışından Pınarbaşı noktasından otostop çektim ve sevgili Murat Hocam'la tanıştım. O da kendisi benim güzergahım üzerinde programının olduğunu söyleyince birbirimize eşlik ederek iki şehri beraber gezdik. Çok anlamlı oldu, çok güzel oldu, maceralı oldu. Anılarla hiç unutamayacağımız günler oldu. Yağmur gördük, sıcaklık gördük, rüzgar gördük, sonbaharın demini bile gördük. Onu da söyleyebilirim. Şimdi Bartın'a doğru ben gidiyorum. Beni Bartın'a kadar bırakacak. Kendisi artık kalan programları varsa onları halledecek. Dönüş güzergahında denkleşirsek tekrardan bir araya geleceğiz. Bu videoyu niçin yapıyorum? Belki görüşemeyebiliriz, vedalaşırız. Bu da bizim için büyük bir anı olsun istiyorum. Bu güzergah üzerinden ben otostop macerama devam edeceğim. Dediğim gibi Murat Hocam da kendi programına devam edecek. Evet hocam. Neler söylemek istersin? 2 gün deli dolu gün yaşadık. Harikaydı.
Keşfettiğimiz diyeyim bir şeyle sonlandırayım ben. Beni bulamazsan üzülme. Açtığım yolları, işlediğim taşları ve yollarımı göreceksin. Ve göreceksin ki asırlar sonra parmak uçlarımız birbirine değecek. Bir Likya şiiri.
Sen cansın.
<laughs>
Sen cansın. Seni tanımak çok güzeldi.
Aynı şekilde.
Anılarımızın, dostluğumuzun, arkadaşlığımızın her zaman devam etmesi dileğiyle diyorum.
İnşallah daha güzel ve özel yerler gezmen dileğiyle, insanlar tanıman dileğiyle.
Cansın, teşekkürler. Düzce'ye doğru otostop macerası başlasın.
Abi alacak mı? Deniyoruz. Evet. Almadı. Almadı. Almadı, ıskaladı. Yaklaşık 7-8 kilometredir yürüyorum. Burada kimse almayınca 500 metre sonra çıkışa gideceğim. Çıkışta yol ikiye ayrılacak. Çaycuma Zonguldak yolunu takip edeceğim. Çarşıdan şehir çıkışına kadar yürümeyi başarıyorum. Saatler sonrası 40 kilometrelik mesafeye gidiyoruz. Zonguldak Çaycuma ilçesine gelmiş bulunmaktayım. Buradan Düzce'ye doğru otostop maceram devam ediyor. Kıvırcık saçlarına, ak düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına, yaslan be Halil İbrahim. Kıvırcık saçlarına, kar düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına, yaslan be Halil İbrahim. Ra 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 ram ray ra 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 ray ra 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 ra. Hadi hadi hadi. Evet. Gündüz yüzünü karanlığa bırakacak. Ben yine otostop çekmeye devam ediyorum. Yani kimse de almasa, kimse almasa bile yani çadırımı kurup yatabileceğim en ideal yerlerden biri. Ama deneyeceğim yani. Geceye kadar şansımı deneyeceğim. Hep birlikte göreceğiz. Bakalım ne sonuçlar elde edeceğiz. Başlayalım biraz.
Çaycuma mevkinde saatlerdir bekledikten sonra son fırsatım ve son umudum olan yanı başımda park edilmiş tır aracını gördüm. Ve orada tanıştığım İsmail abime beni Düzce'ye götürmesini rica ettim. Sağ olsun o da beni kırmadı. Şu an yanımda. Evet İsmail abi, tanıştık. Birlikte yol arkadaşlığı yapacağız. Sen İstanbul'a gidiyorsun, ben de Düzce'ye geçeceğim. Duygu ve düşünceni alabilir miyim?
Vallahi ne olsun, çalışıyoruz işte.
<laughs> Sen cansın ya.
Git gel.
Birlikte yol arkadaşlığı yapıyoruz. Sohbetimiz, muhabbetimiz bol olsun o zaman diyorum.
Amin. Aynen öyle.
Cansın abi. Teşekkürler.
Gözlerimden uzaklarda, benim içimde güzel yerdesin. Buzlu raftan aldım tüm anılarımı, acılarımı unutmak istiyorum.